Sizlerden gelen sözler.
Sessizliğin attığı çığlığı ancak bu dünyaya kulak tıkayanlar duyabilir.
Milyarlarca kişiyiz ve kocaman bir gezegene zarar veriyoruz. Belki de hepimiz dünyadan silinmeliyiz.
Gözlerimdeki cenneti iyi izleyin. Pek yakında cehenneminiz olacak.
Doğduğunda özgürlüğünü kaybetmiş olan insanlar, ölümü sadece ama sadece özgürlük olarak bilirler.
Sizlerden gelen sözler.
Hala kaybedecek bir şeyim var. Eğer o da olmazsa bir canavara dönüşürüm.
Umutla beklediğim yıllardan sonra acının tadı tatlı gelmeye başladı.
Beni üzeni üzecek kadar kalbim yoktu. Bu yüzden kaybettim. Senden sonra sevmediğim her insanın katili sensin.
Sizlerden gelen sözler.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta.